Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yaman. Seni çok özledim.
Seni çok özledim. Yeniden döndün ya bana. Bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim.
Seni hiç üzmeyeceğim.
Dün gece o kadar çok dua ettim ki bizim için. Bebeğimiz için.
Ben bir an bu kabus hiç bitmeyecek sandım. Ama şu an her şeyden çok inanıyorum bize. Hayallerimizi yeniden yeşerteceğimize. Hak ettiğimiz mutlu günleri yeniden yaşayacağımıza.
Ben de çok inanıyorum sevgilim. Buradan çıkınca bunları uzun uzun konuşacağız. Sen yeter ki iyi ol. Bebeğimiz iyi olsun.
Her şeye yeni bir başlangıç yapacağız. Hatta yeni bir başlangıç için hiç de fena bir fikir değil. Biri sana, biri bebeğimize.
Tamam, benim en sevdiğim şey de kızımızın simit sevdiğini nereden çıkardın?
Çünkü dün gece Hazal'la konuşurken kızımızın senin minik bir kopyan olduğunu anladım. Ama bunları şimdi değil de eve gidince yeriz. Çünkü taburcu oluyoruz.
Gidecek yerim yok ki. Babama ne diyeceğim? Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağım ben Yaman?
Ben diye bir şey yok. Biz varız artık. Hiç kimsenin gücü bizi ayırmaya yetmez.
Cemile bile mi?
Cemile, Bora, babası, şu bu hiç fark etmez. Yapamazlar. Bu kağıt üstündeki saçma sapan evlilikten de kurtulacağız. Ateş ve Aleyna çıkacak hayatımızdan.
Nerede yaşayacağız peki?
Kaçıracağım seni.
<laughs> Yaman.
Sen bunları düşünme şimdi. Bebeğimizi düşün.